Benim adım Osman Gazi. Birinci Osman veya Osman Bey olarak da bilinirim. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk padişahıyım. Doğum tarihim kesin olarak bilinmez. Ancak bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te doğduğum söylenir. Dedem Süleyman Şah, babam Ertuğrul Gazi, annem ise Halime Hatun'dur. Genç yaşlarımdan itibaren liderlik ve savaşçılık yeteneklerimi geliştirdim ve babamdan sonra Kayı boyunun başına geçtim. bin iki yüz doksan dokuz yılında Söğüt ve Domaniç'te bağımsız Osmanlı Beyliği'ni kurarak Uç Beyliği'nden ayrıldım. Hayatım boyunca birçok şehir fethettim ve savaşlar kazandım. Bu zaferler, beyliğimin sınırlarını genişletmeme ve nihayetinde altı yüz yıl sürecek bir imparatorluğun temellerini atmama olanak tanıdı. Özellikle Bizans yerel güçleriyle mücadelelerim ve fetihlerim, beyliğimin bağımsızlığını ilan etmesine ve Anadolu'da önemli bir güç haline gelmesine yol açtı. bin üç yüz yirmi dört yılında Bursa'da vefat ettim ve orada defnedildim.